Aa, ne kadar çok uyumuşum. Saat kaç olmuş? Hemen aşağıya ineyim. Bakalım Ece oturma odasında mı? Ece, aa, burada değil. Belki de mutfaktadır. Ay, ineyim. Ece, mutfakta da değil. Belki de banyodadır. Ece, burada mısın? Banyoda mısın? Aa, burada da değil. O zaman kesin bahçededir. Aa, Ece sen ne yapıyorsun burada? Gel Elif gel. Ben havuzu su doldurdum. Hem de köpüklü su. Burada keyif yapıyordum. Baksana kedimiz Duman da geldi yanıma. Üstelik havuza ördek de attık. Ne dersin? Seninle bir havuz keyfi yapalım mı? Yukarı çıkıp kaykaydan kayıp havuza düşeriz. Bence harika bir fikir Elif. Ben çıkıyorum. Sen de arkamdan gelirsin. Ay, şu kapıyı da açalım. Heh. İşte oldu. Geliyorum Elif. Beni izle. Uhu, harikaydı. Elif mutlaka denemelisin. Çok güzeldi. Su harika gözüküyor. Ece ya, beni de heyecanlandırdın. Ben de çıkıp kaymalıyım. Ece kayıyorum. Uhu, bu harika. Ay kıyafetlerim ıslanacak. Keşke mayomuzu giyseydik. Ay su çok güzelmiş. Olsun Elif, bir dahakine mayomuzu da giyeriz. Hadi oynayalım içinde. Duman sen de gelsene. Bak şimdi Elif tam giriyorum bak. Oo harika. Yüzmek çok güzel. Baksana Duman da geliyor. Meow. Duman ne yaptın? Her yere su sıçrattın. Ay biraz da ben oynayayım. Ay su çok güzel. Ay ağzıma kaçtı su. Ay vallahi çok eğlendim bugün. Elif ben tekrar kayacağım. Bak şimdi geliyorum Elif. Uhu. <laughs> Ne güzel düştüm gördün mü? Yalnız bayağı yorulmuşum ve havuz benim karnımı acıktırdı. Şu masada bir şeyler var. Nefis kokuyor.
Benim de karnım acıktı ya. Benim canım hamburger istedi. Şöyle alayım oturayım da hamburgerimi yiyeyim en iyisi. Havuz bizi epey yordu. Yarın yine tekrar gireriz havuza, olur mu Elif? Tamam Ece.